Nisa, Nisa ne yapıyorsun anneciğim ya? Hadi okula gideceğiz. Okul vakti voleybol mu oynanır? Hadi çantanı da hazırlamamışsın, üstünü de değiştirmemişsin. Burada voleybol mu oynuyorsun?
Anne voleybol oynayacağım.
Hayır anneciğim olmaz. Voleybol falan oynamanı istemiyorum. Hadi okul vakti anneciğim. Sonra voleybol oynarsın, tamam mı? Hadi arabaya doğru gidelim. Çantanı alalım bir kere. Hadi anneciğim. Sonra okula geç kalıyoruz biliyorsun. Hadi anneciğim koş arabaya doğru gidelim. Zaten geç kaldık. Saatin farkında mısın? Sen burada hala voleybol oynuyorsun. Hadi anneciğim okula doğru gidiyoruz. Yaşasın. Aa, Nisa inanmıyorum anneciğim. O da ne? Aa, kocaman bir örümcek gelmiş anneciğim arabaya. Birinden yardım istememiz lazım. Ne yapacağız şimdi?
Ben bu arabaya binmek istemiyorum.
Evet anneciğim bu halde binilmez zaten. Şuraya kocaman örümcek gelmiş. İnanmıyorum. Yardım alalım. Birilerinden yardım alalım. Aa, merhaba. Arabada örümcek var. Bize yardım edecek birilerini bulur musun? Abilerini falan çağır. Hemen örümceği arabadan atmamız lazım. Koş abilerini çağır. Nisa ben yardım istedim anneciğim. Şimdi yardıma gelecekler, tamam mı? Hiç korkma. Yardıma nerede kaldılar? Arabaya da yaklaşamıyorum. Ah, Nisa buldun mu anneciğim? Yardım getirdiniz mi? Hadi gelin bakalım çocuklar. Bir şey söyleyeceğim. Arabada dev örümcek var. Hadi operasyon yapalım. Sonra örümcekten arabamızı kurtaralım, tamam mı? Hadi koşun, bakın araba orada. Yardım edin bize. Tam burada bekle. Şimdi bak arkadaşların örümceği kurtaracak. Hadi çocuklar. Hadi ha gayret. Düşecek şimdi. Ay inanmıyorum. Hadi düşürün şunu. Hadi. Hadi çocuklar. Ha gayret. Biraz daha. Ya bir şey söyleyeceğim. Hareket etmeye başladı gibi değil mi? Ay şuna bakın. Çok büyük. Bir fikriniz var mı? Başka bir yol bulmamız lazım.
Squid Game bebeğini çağıralım.
Squid Game bebeğini çağıralım.
Çağıralım.
Tamam hemen Squid Game bebeğini çağıralım. Çocuklar el ele tutuşun. Şimdi Squid Game bebeğini çağıracağız. 3 deyince hep birlikte Squid Game bebeği diyeceğiz, tamam mı? 1, 2, 3.
Squid Game bebeği.
Nisa koş. Senin de gelmen lazım. Gelmedi Squid Game bebeği. Sen de ortalarında dur. Hadi hep beraber çağırıyoruz. Enerjimizi birleştirelim, tamam mı? 3, 2, 1.
Squid Game bebeği.
Çocuklar. Evet, arkanızda Squid Game bebeği var. Squid Game bebeği geldi.
Squid Game bebeği. Geldim. Benden ne istiyorsunuz?
Nisa, Squid Game bebeği geldi. Ne istiyorsun diyor. Hadi git onunla konuş anneciğim. Lütfen de arabamızı örümcekten kurtar de. Anneciğim bak Squid Game bebeği orada. Hadi git yanına anneciğim, onunla konuş.
Lütfen Squid Game bebeği arabamızı kurtar. Peki kurtarabilir miyim bilmiyorum ama bir şansımı deneyeceğim. Siz kenara çekilin. Ben bir yolunu bulmaya çalışacağım sihirli Güçlerimle. Şimdi müzik çalıyorum. Hazır mısınız? Evet, müziği duyuyor musunuz? Ve örümcek yok olacak.
Nisa, Nisa örümcek yok olacak diyor. Müzik çalıyor Nisa. Bir şey söyleyeceğim. O çocuklar da mı kayboldu? Nereye gitti çocuklar? Aa, bir şey söyleyeceğim. Müziği çaldı, çocuklar kayboldu. Çocuklar neredesiniz? Sizi hiçbir yerde bulamıyorum. Aa, çocuklar kaybolmuş. Nisa, çocuklar kaybolmuş anneciğim. Squid Game bebeği müziği çalınca çocuklar kaybolmuş. Acaba örümcek de kayıp mı olacak anneciğim? Hadi söyleyelim, bir daha çalsın o müziği. Squid Game bebeği lütfen bir daha çal o müziği. Çocuklar geri gelsin.
Aa, ben bu müziği örümcek kaybolsun diye yapmıştım. Çocuklar mı kayboldu? Hemen tekrar çalıyorum müziği. Lütfen çocuklar geri gelin. Tekrar başlatıyorum müziği.
Nisa, müzik çaldı, çocuklar geldi mi?
Evet anne, geri geldiler.
Aa, Nisa, çocuklar geri geldi. Bunlar niye hareket etmiyor? Müzik durdu diye mi hareket etmiyorlar? Aa, ne yapacağız Nisa? Baksana örümcek de hareket etmiyor. Şunlara bakın, hareketsiz kaldılar. Acaba tekrar müzik çalarsa hareket ederler mi? Hadi gel Squid Game bebeğinden tekrar yardım isteyelim. Çocuklar şimdi merak etmeyin, ben Squid Game bebeğinden yardım isteyeceğim, tamam mı? Müzik çalacak ve siz de
Hızla koşup bu çizgiyi geçerseniz müzikten, yarışmadan kurtulacaksınız, tamam mı? Şimdi söylüyorum Squid Game bebeğine. Lütfen Squid Game bebeği tekrar müziği çalar mısın? Evet, çocuklar çalıyor, koşun. Bu çizgiyi geçin. Yaşasın. Nisa, çocuklar kurtuldu. Ama biz nasıl arabaya bineceğiz? Örümcek hala duruyor.
Nisa git o çubuklardan bir tane bul anneciğim. Biz beraber kurtaralım arabamızı. Bak burada bir yerde çubuk olmalı. Ah Nisa bak burada çubuk var. Nisa keşke ya abur cuburumuz olsaydı örümceğe verirdik değil mi anneciğim? Ah gel ben de bu çubuğu alayım. Beraber arabamızı kurtaralım Nisa, koş. Ay Nisa beraber arabamızı kurtarmamız lazım. Hadi. Ay hareket ediyor Nisa. Şuna bak. Nasıl hareket ediyor? Kocaman bir şey bu. Zehirli örümcek mi ne? Anlamadım gitti. Squid Game bebeği de bir şey yapamadı. Bizim bence onu uyutmamız lazım Nisa. Hadi ninni söyleyelim. Belki uyur değil mi? Tamam. Ah, Nisa dur. Dur dur dur. Sessiz ol Nisa. Galiba uyudu. Nisa şimdi ben onu uyandırmadan indirmeye çalışacağım. Ay hadi hadi uyanmadan in. Ay atalım gitsin, atalım gitsin, git buradan. Ay yaramaz ya. Ay şuna bakın çocuklar. Kocaman bir örümcek. Git buradan, git. Ay Nisa çocuklar yaşasın. Çakın hadi birbirinize. Örümcekten kurtulduk. Squid Game oyununu da yendik değil mi? Çak anneciğim, yaşasın.